Hayalinizdeki eve sahip olabilirsiniz. Lakin öncelikle zihniyetinizi değiştirmeniz gerekiyor. Bu videoda hayalinizdeki eve nasıl sahip olacağınızla alakalı zihninizi programlamayı konuşacağız. Bugün ev almak aslında tahmin ettiğimiz kadar zor bir şey değil. Nasıl hayalimizdeki evi alabiliriz? Bunu da konuşuyor olacağız ama öncelikle zihnimizi buna hazırlamamız gerekiyor. Şu an hepimizin farklı farklı beğendiği evler olabilir. Hatta imkanımız arttıkça beğendiğimiz evler de daha büyüyebilir, pahalılaşabilir, konumları değişebilir. Hangi evi beğeniyorsunuz bir düşünün. Ne kadar ediyor, nerede, nasıl bir ev? Bu evin fiyatı ne kadar? Şu an bunu alabilir misiniz? Bunu bir düşünün ama bu evi şu an alamıyor olmamız ev sahibi olmayacağımız anlamına da gelmiyor. Öncelikle ev sahibi olabileceğimizi kabul etmemiz lazım. Gerçekten birazcık düşünce yapımızı değiştirerek, tabii ki çok kolay olmayabilir. Hepimizin şartları farklı. Birazcık düşünce yapımızı değiştirerek bugün ev sahibi olmak belki de tarihin en kolay dönemlerinden bir tanesine denk gelmiş durumdayız ev sahibi olmak için. Çünkü bugün borçlanabiliyoruz ve borçlanma maliyetleri tahmin ettiğimiz kadar da yüksek değil. Hali hazırda enflasyonist bir dönemde olduğumuz için borçlanma maliyetleri de enflasyona göre baktığımızda aslında çok da yüksek gözükmüyor. Cihat Hoca aslında nasıl ev sahibi olabileceğimizle alakalı anlatıyor. Onun metodunu aslında konuşacağız ama bu videoda onu konuşmayacağız. Çünkü genellikle biz kendimiz nasıl sahip olacağımızı bilmediğimiz için, daha doğrusu sahip olamayacağımızı, ev, ev alamayacağımızı düşündüğümüz için bu metotlara da çok fazla tevessül etmiyoruz. Ama öncelikle bugün bir ev sahibi olabileceğimizi kabul etmemiz lazım. Şimdi ev sahibi olabileceğimizi kabul ettikten sonra bunu nasıl yapacağımızı düşüneceğiz. Doğru soruları sorarsak doğru cevaplar alırız. Neden ev sahibi olamıyoruz? Çünkü yeterli gelirimiz olmayabilir. Bundan dolayı, yani alım gücümüzün düşük olmasından kaynaklanıyor olabilir. Bundan dolayı ev alamıyor olabiliriz. Fakat muhtemelen çoğumuz bugün bütçemizi çok aşan evleri almaya odaklanıyoruz. Fakat şöyle düşünün. Ortalama ev fiyatları ne kadar bilmiyorum. beş yüz, beş yüz bin T L'ye de muhtemelen ev vardır. bir milyon, iki milyon, beş milyon, on milyon T L'ye de ev var. Öncelikle şunu yapmak zorundayız. Ev alabileceğimizi kabul ettik. Lakin bugün sahip olmak istediğimiz ya da isteyeceğimiz, beğendiğimiz bir eve sahip olamayabiliriz. Ama bu şu demek değil. İstediğimiz eve, beğeneceğimiz eve sahip olamıyoruz diye bir ev sahibi olmayalım. Bugün ortalama on ila on beş bin lira gibi, kişiye göre, şehre göre bu rakamlar değişiyor ama on on beş bin lira gibi ortalama alırsak bir kira ödemesi yapıyoruz. Bu da yıllık yüz, yüz yirmi bin lira, yüz seksen bin lira gibi bir rakam yapıyor. Yani hiç sahip olmadığımız bir eve ortalama yılda yüz elli bin lira her yıl ödüyoruz. Enflasyonu göz ardı edersek beş yılda e, yüz elli bin liradan yedi yüz elli bin lira para ödemiş olacağız. Yani yedi yüz elli bin lira evet barınma ihtiyacımızı gideriyor olabilir ama günün sonunda bizim elimize geçen hiçbir şey yok. Anlık ihtiyacımızı karşılıyoruz, barınma ihtiyacımızı karşılıyoruz. Lakin yedi yüz elli bin lirayı da hiç bize geri dönmeyecek bir şekilde harcamış oluyoruz. Burada aslında finansal özgürlüğe giden bu düşünce yolunda ev sahibi olmak için düşüncemizi değiştirmemiz gerekiyor. Yani bugün evet çok iyi bir ev alamayabiliriz. bir artı bir olabilir, iki artı bir olabilir. Gücümüz neye yetiyor onu bilmiyoruz lakin kişiye göre bu değişiyor. Bugün iki milyonluk bir ev alamıyorsak bir milyonluk bir evi almayı hedef etmemiz lazım. SMART diye dünyaca popüler bir metot var. Bu metodun ana fikri bir hedef ölçülemiyorsa hedef değildir mantığıyla hareket ediyor. Bu SMART'ın baş harflerinin hepsi kısaltmaydı ama bunlardan bir tanesi hedefi parçalara bölmekti yanlış hatırlamıyorsam. Yani şöyle, biz bugün evet iki milyonluk belki beş milyonluk bir eve ulaşamıyor olabiliriz ama bugün beş yüz bin liralık ya da bir milyonluk bir evi almamız mümkün olabilir. Burada ne yapacağız? Tabii ki burada borçlanma metotlarını kullanacağız. Kredi almıyorsanız da İslami metotlar da mümkün. Murabba denilen sistemler var. Yani sistem var. Ee, bunu uygulayan bankalar da var. Murabba sistemiyle borçlanabiliyorsunuz. Yanlış hatırlamıyorsam devlet bir milyon civarında olan ikinci el konutlarda yüzde doksana varan kredi imkanı tanıyordu. Bu yüzde doksan kredi çıkacak demek değil, evin şeyine göre değişiyor ama şöyle düşünün. bir milyonluk bir ev alacaksınız. Yani yüz bin lira peşinat ödediğinizi düşünün. dokuz yüz bin lirasını yani kredi imkanı, e, olarak kullanabiliyorsunuz. Bunun da yani dokuz yüz bin lira gibi bir, e, şeyi kredi olarak, e, alabiliyorsunuz, borçlanabiliyorsunuz. Tabii ki ödeme şeyinize göre de-, değişir. E, ödeme vadenize göre değişir ödeyeceğiniz, geriye ödeyeceğiniz rakamlar ama yanlış hatırlamıyorsam, e, yirmi beş otuz bin civarında bir aylık ödeme ile bu kredileri kullanabiliyorsunuz bugün. Şöyle düşünün. on beş bin lira bir aylık kira ödüyorsunuz. E, yirmi beş bin lira da aylık ödeyeceğiniz kredi olsun. O evde otur-, oturursanız, yani yeni bir ev aldınız bir milyon T L'ye. Kiradan çıkıp o evde oturacaksınız. Aylık on beş bin liranızı kiraya vermeyeceksiniz. Krediyi ödemiş olacaksınız. Geri kalan on bin lira ya da on beş bin lirayı da üzerine koyarak bir ev sahibi olacaksınız. Bu beş yıl ya da on yıl sürebilir, bunun ödemesi ne kadar olur be-, bilinmiyor ama şöyle de bir durum var. Önümüzde ilerleyen bir ila iki yıl sonra, e, enflasyonun bu şekilde yüzde kırklarda hareket ettiğini düşünürsek, bugün ödediğiniz bu kredi rakamı yani iki yıl içinde, e, çok düşük rakamlara gelecek ve o gün ödeyeceğiniz kira rakamını düşünün. Bugün on beş bin lira ödüyorsanız o gün, e, yüzde kırkla ne yapıyor? altı bin, yirmi bir bin, yani iki yıl içinde siz, e, yirmi beş bin lira civarında, belki otuz bin lira civarında E, tabii bunları işte enflasyona göre artış olursa yirmi beş otuz bin lira civarında zaten kredi şey, yani zaten kira ödeyeceksiniz. Yani iki yıl içinde yirmi beş otuz bin liraya çıkacak ödeyeceğiniz kira. Bugün yirmi beş otuz bin lira ile başladığınız aylık kredi ödemesi ya da işte kredi, hepsine kredi diyoruz, murabba da olur, kredi de olur. Aylık bu kredi taksitleri yirmi beş otuz bin lirayla başlıyorsunuz ama ilk etapta birazcık zahmet çekebilirsiniz. Bilmiyorum, bu bir şekilde ayarlamanız lazım. Yani bunu yapabileceğinize odaklanmanız lazım. Tasarruf yapmanız lazım. Ne olacak? iki yıl sonra zaten bu ödeme size bedavaya gelecek. Belki fazla fazla ödeyerek beş yıl ya da on yıl değil de, e, daha az bir zamanda borcunuzu kapatıp hala hazırda oturduğunuz evi beğenmiyorsanız da bunu peşinat yapabilirsiniz. Satarsınız. Peşinat yaparsınız. Daha iyi bir ev için tekrar bir borçlanma yoluna gidebilirsiniz. Ama sonuç itibariyle bu yöntemle ödediğiniz aylık kira parası cebinize kalacak, mal sahibi olacaksınız. Bir taraftan istediğiniz ev için bir birikim, bir peşinat yapmış da olacaksınız. Bunu bu şekilde düşünmezsek maalesef bugün ev sahibi olmak ba-, yani çok kolay değil. E, hele de sıfır evler, maliyetler de arttığı için haliyle ev fiyatları yükselmekte yani sürekli. Burada zaten ev fiyatlarının ya da kiraların yüksekliğini falan eleştirmek de çok doğru bir şey değil yani. Bu enflasyonist dönemde bunlar normal aslında. Tabii ki mağdur olan, yani bu durumun sıkıntısını, zahmetini çeken insanlar tabii ki bundan şikayet ediyorlar ama asıl olan alım gücünün artmasıdır. Maalesef alım gücümüz, e, artmıyor. Bununla alakalı biz de yani alım gücümüzü arttırmak için tasarruf ve, e, bu gibi, e, yöntemlerle nasıl diyelim finansal özgürlüğümüzü kazanmamız lazım. Finansal özgürlüğe gidecek adımlar atmamız lazım. bir milyon liram, iki milyon liram yok, ev sahibi olamıyorum diye cebimizde az da olsa bir miktar para vardır. Bu parayı sağa sola boşa harcamamamız lazım. Bir şekilde nasıl tasarruf ederiz, nasıl bir şeylerin sahibi oluruz ama sahip olduğumuz şeylerin de bize fayda sağlayacak, finansal özgürlüğümüzü destekleyecek şeyler olmasına da dikkat etmemiz lazım. Bilmiyorum ne kadar anlatabildim. Bu yöntemi, ev sahibi olma yöntemiyle alakalı başka videolarda konuşacağız ama öncelikle şunu unutmayın. Ev sahibi olabilirsiniz. Sadece bunu kabul etmemiz lazım. Evet, bugün ulaşabileceğimiz ev neyse bugün kendi şartlarımızı belirleyip bugün ulaşabileceğimiz o evi bulup onun için mücadele etmeliyiz. Belki peşinatımız yok. Şimdi bu kredilerin de masrafları var. Ekspertiz bilmem ne. yüz iki yüz bin belki o masraf çıkar. Yani bugün mesela peşinatı olmayan birisi ev peşinatı biriktirmeyi, e, hedef etmeli kendisine. İki kişi çalışıyorsunuz. Bir şekilde kısacaksınız, tasarruf edeceksiniz. Kendinize hedef koyacaksınız. Tabii ki bu ev peşinatını biriktirirken de paranızı T L'de tutmayın. En kötü altında tutun, e, ya da yatırım yapın. Yani ne kadar zamanda o peşinata ulaşabilirsiniz onu da bilmiyorum. Yani bunun planlamasını yapın. Bir hedef koyun. Hedef koymadığınız takdirde zaten ilerlemeniz mümkün değil. Yani önünüzde ulaşmak için ulaşabileceğiniz bir hedef olun. Ulaşılabilir bir hedef. beş milyonluk bir ev sizin için ulaşılabilir değil. Ama beş yüz bin T L biriktirmek sizin için ulaşılabilir olabilir. Yani ulaşılabilir bir hedef koyun. beş yüz bin T L'ye ulaştığınızda sizin için peşinat olacak ya da iki yüz elli bin T L'ye ulaştığınızda sizin için peşinat olacak. E, biz ev peşinatı biriktiriyoruz. Bunun için bir yatırım modeli, bir yatırım stratejisi belirleyin. Yani şartınız neyse bu örnekleri çeşitlendirmek, e, videoyu uzatmaktan başka bir şey yaramayacağı için, e, bu mantığı anlayalım. Sizin şartlarınız neyse, peşinatınız yoksa peşinata odaklanın. Peşinatınız varsa alabileceğiniz bir ev bulup kiraya ödediğiniz parayı ödemekten artık kurtulun ve ev sahibi olun. Neyse şartlarınız size göre, e, bunu siz kendiniz belirleyeceksiniz. Ama bunu yapabilirsiniz. Sadece yapabileceğinize karar vermeniz lazım. Tabii ki kolay olmayabilir ve zorlukları herkese göre değişebilir. Sizinki daha kolaydır, bizimki, benimki daha zordur ya da bir başkasınınki çok daha zordur. Bilemiyorum. E, bu kişiye göre değişir ama bu zorluklarla mücadele edip başarmak zorundayız. Yoksa şöyle düşünün, yani bir ömür, ben görüyorum etrafımda çok fazla. O ömrün sonuna kadar o zorluğu çekmek var. beş on yıl o zorluğu çekmek var. Bunun bir kararını vermek zorundayız. Tabii kötümser de olmamak lazım. Herkes diyor ileride daha zor olacak dünya, hayat falan ama bunlara da çok fazla inanmamak lazım. Haberde, <laughs> televizyonda bunları çok izlemiyorum. İzlememenizi de tavsiye ederim. Ancak psikolojinizi bozuyor. Lakin neyse, yani ulaşılabilir bir hedef belirleyelim. Sizin şartlarınız ne ben bilmiyorum. Bu hedefe ulaşmak için de bir strateji koyalım önümüze. Ev sahibi olmanız zor değil. Cihat Hoca'nın anlattığı modeli de daha sonraki videolarda konuşuyor olacağız. Başka bir videoda görüşene kadar ben Samet, burası Yatırım Oyunu.